İşin geyiği şakası bir tarafa, işin gerçeklerine bakalım. Şimdi şunu söylüyorum. Boldenon masum bir ilaç değil. Çünkü sizi gerçekten hastanelik edebilecek nadir ilaçlardan bir tanesi arkadaşlar. Treni vurun. Bak vur derim ama Boldenon'a dikkat ederim. Kırmızı kan hücrelerinin yapımını arttırma. Bu ne demek? Kanınızda kırmızı kan hücreleri vardır. Bu işte oksijen taşır vesaire vesaire, kamyon gibi düşünün arkadaşlar. Bu kamyonların yapımını inanılmaz derecede arttırıyor. Trafik belli miktarda kamyon alabiliyor ama çok fazla kamyon var. Şimdi şantiyeye gidecek kamyonlar gidemiyor, bir trafik oluştu. Ne demek? Kandaki basıncın yükselmesi demek. Bununla beraber tansiyon problemleri ve inme riski gelebilir. O yüzden buna çok dikkat edin. Bu 5. haftadaki kan testine yansır doğrudan. Yani 5. haftada işte 45. günlerde sizin kırmızı kan hücrelerinizin değeri yukarı doğru artmış olabilir. Ve bununla beraber arkadaşlar bu riski bertaraf etmek için de bizim kan öldürme dediğimiz bir sistem var. Damardan belli cc'de kan alıp atacaksınız arkadaşlar ve bu şekilde bunun önüne geçebilirsiniz. Tabii ki bunlar kafanıza göre yapılmaması gereken şeyler. Ben sadece bunların infolarını bilgilenmiyorum. Sadece bilgi kanalı burası. Bunları uzmanlarla beraber yapacaksınız.